Mirgün Ünal başka bir hayat mümkün dedi. Uzun süre yöneticilik yaptığı kurumdan ayrıldı. Babaannesinin ahırında bulduğu tohumlarla organik tarıma başladı. Şimdi Ankara'nın Çubuk ilçesindeki yirmi bir dönüm arazide ürettiklerini Türkiye'nin dört bir yanına gönderiyor. T R T Haber muhabiri İrem Yavuz'un özel haberi geliyor.
Birçoğumuz şehir hayatının koşturmacasından yorulup acaba tası tarağı toplasak da köye mi yerleşsek diye düşünmüşüzdür. Peki bu söylendiği kadar kolay mı? Gelin Mirgün Ünal'ın hayat hikayesine birlikte eşlik edelim.
Başka bir hayat mümkün. Fakat inanmak gerekiyor ve ısrar etmek gerekiyor. Bir kısmı uluslararası firma olmak üzere üst düzey yöneticilikler yaptım. Ama o bir noktadan sonra daha farklı bir hayat istedi kafam. Belli bir yaşa geldikten sonra parayla ilgili çok bir alıp veremediğiniz olmuyor. Hem kendi çocuklarım, hem kendim, hem de diğer insanlar ve onların çocukları güzel şeyler yesinler istedim. Riskleri göze aldığınız zaman tarım dünyanın en yapılabilir şeyi. Çünkü e, gerek e, müşteri yapısı, gerekse e, üreten insanların e, gayretleri çok yalın, çok e, bilindik. Bu üretime başlamaya niyet ettiğimde memleketime gittim. Memleketimde amcamın kızı bana babaannemin ahırından almış olduğu tohumdan verdi. Baktım ki bizim yediğimiz domateslerden farklı bir domates çeşidi. E, norm olarak bozuk fakat lezzet olarak çok iyi. Onunla başladım ilk organik üretime. Organik tarım kesinlikle mümkün. Bu konunun eğitimli gençlere ihtiyacı var. Bu konu tabii ki anadan babadan kalma yöntemler konunun bir kısmı. Ama bir kısmının yeni teknolojiyle birleştirilmesi gerekiyor. yirmi bir dönüm bir alanda üretim yapıyoruz. Bunun dört dönümü sera. Bu dört dönüm seranın bir dönümünde sebze fidesi üretiyoruz. Geri kalan üç dönümünde ve açık alanda sebzenin kendisini üretiyoruz. Bu çok ağır bir iş fakat çok zevkli bir iş. Zaten zevk almazsanız yapamazsınız.
Tarım bir kültür hanımefendi. Bu kültür nesilden nesile geliyor. O kültür yok oluyor çünkü bir nesil gidiyor köyden. O giden nesile de bir şeyler anlattığım kanaatindeyim. Birisi yapamayacak, ikincisi yapamayacak ama üçüncüsü bana göre yapacak. Ona bir katkı sağlayabildiysem ne mutlu bana.